Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu serimizde sizlerle beraber arkadaşlar Fruit Ninja oynayacağız. Oyunu ben biraz oynamıştım ilk başta, ne değil ne neymiş ne değilmiş diye öğrenmek için. Uzun zamandır aslında başlamak istiyordum ama bir türlü videosunu çekemiyordum. Bugüne nasipmiş. Hadi isterseniz başlayalım. Ben abi klasik gireceğim. Şöyle hemen klasik girelim. Play game diyelim. Başlayalım. Benim en yüksek skorum yüz otuz altı meyvedir. Yani en son o kadar oynamış. E, o kadara kadar kesebildim. Şunları şöyle keselim. Oyunun temel amacı, arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Bilmeyen de yoktur zaten. Bombaları kesmeyeceksiniz. Burada sadece meyveleri kesiyoruz. Ee, bombaları kesmeden meyveleri keserek oynamak. Yüksek skorumuzu e, baş yapmak. Yüksek skorunuza yapmak. Ondan sonra işte geçmek falan filan bir şeyler. Allah, bir düşürdük ki hata aldık. Allah. Çarpı aldık. Düşürünce bir de çarpı da alıyoruz. Onu da anladım şimdi. on dört vuruş. Güzel. Şöyle abi. Şunu da kes. Bunu da kes. Bunu da kes. Bunu da kes. Tamam. Bu arada iki yüz aboneye çok az kaldı. Bana abone olursanız sevinirim. iki yüz aboneye özel bir video da yapacağım. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Allah. Ya abi ya. Ama en yüksek skorumuzu geçtik. yüz kırk dörde çıkardık onu. Güzel. Ee, Star Fruit. Tamam. Play again diyelim. Play again. Ready go. Tamam. Şimdi şu ne? Bunun hepsini keseceğim ben abi. Oyunda kesmekten başka bir işimiz yok zaten. He, ama farklı modlar da var. Yani oyuna devam ettikçe farklı modları da oynayacağım. Bunun ikinci oyunu da çıkmış ama ikinci oyunu oynamayı düşünmüyorum. Belki çok ileride oynarız. Daha bu oyuna yeni başladık yani. Ama ikinci oyununu oynamayacağım. Oynarım da. Bu oyun artık biraz sıkınca, hani bütün modlarını oynayınca, karakterleri açınca falan oynarız ikinci oyununu. Hemen oynayalım istemiyorum. Şimdi abi Allah, düşme düşme düşme. Meyveleri kaçırıyoruz. Aa, ya abi ya. Bomba geldi.
Zor bir oyun aslında. Tamam, şimdi play again yapmayacağım. Geri gelelim istiyorum. Bu arada şu mouse gibi değil mi? Baksana böyle mouse gibi. Ha, bu bıçak. Anladım. Bak şuraya bıçak. Gireceğimiz modu kesiyoruz. Ben abi shop'ta bir şeyler gelmiş galiba bedava. Bakalım neler gelmiş. Böyle bir shop'ta gezmek istiyorum ama güzel. dört yüz e, pardon dört yüz ne ya, elli bir şey, bir bir şey gelmiş. Anlamadım ne bunlar da. Ha, bunlarla güçlendirici falan satın alıyoruz. Ha, bunun tişörtü de varmış. Bak burada güçlendirici falan var. Biz neyin güçlendiricisini alacağız yani? Berry Blast falan varmış. Belki ben bir ara bir tane alırım. Hatta hatırımda yok ya, almayacağım. Boşuna harcamayalım. Abi. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şundan alabiliriz ama bak. Şundan alacağım ben bir tane, şu çilekli bir şeyden. Onu da denerim. Bir tane al. Al abi. Neyini progress ediyorsun anlamadım ki. Tamam. Bir tükendiriyor. Al. Okey abi. O zaman bir de bir arcade modu girelim mi? Diyor ki ya her bölüm farklı bir modu oynayalım. Bence öyle olsun aynen. Missions neymiş? Ha, burada günlük görevler var. Bu görevleri bu görevleri bitireceğim. Bu bölümde bütün görevleri bitireceğiz abi. Bir tane power up aldık ama hayırlısı. Nasıl aktif edeceğimizi bile daha bilmiyoruz zaten. Neyse biz şu şeyleri birer biraz böyle bir e, keselim meyveleri. Bir şey fark ettim. Oyunda her ilerlediğinizde daha çok bomba çıkıyor. Mesela ben ilk başladığımda oyunu öğrenmek için biraz oynamıştım. Yani öğrenmek için değil de biraz böyle test etmek amaçlı bakmıştım. E, hatta siz de gördünüz. İşte. Ee, orada ilk başta çok az bomba çıkıyordu bana. Hatta bir kere falan bomba çıkmıştı ama <clears throat> kayıtta şu an bomba delisi olduk. Sizin şansınız herhalde. Yok bu oyun bebe oyunu falan demeyin. Zaten çok uzun ömürlü olmaz. Aha, aha özel şey geldi. Bu çok iyi abi. Bundan çok iyi şey çıkartıldı ya. Ha. Güzel. doksan beşe vardık bakın. Bunları şunu aktif etmek istiyorum. Aktif edemiyor muyum? Allah.
Ya aktif edeceğiz derken iki çarpı aldım. Hop hop hop. Kes kes. Oğlum kes çabuk. Gördünüz mü az önce nasıl hareketler? Allah. Allah kes. Kes. Seni de kes. Seni de al. Şunu da al. Şunu da kes. Şunu da kes. Her yerde bomba var ya. Ah be. Abi be. Hadi bir reklam izleyeceğim. Ya da yok ya. Reklamları hiç sevmem o yüzden. Ya beş level olduk. Ne ara? Biz bu seride bir doksan dokuz level olacağız arkadaşlar. Oyunu bırakmak istesek bile bir doksan dokuz level olmadan bırakmak yok. Benim tercihim böyle yapalım. Play again diyelim. Play again. Ready go. Şu rekorumuzu bir kırmak istiyorum ben artık. Bir bakalım. Şöyle yapalım. Berry Blast ne? Ben onu tam anlayamadım. Berry Blast galiba üçlü ya da altılı gibi böyle birden fazla vuran bir şey. Ve T N T'leri, daha doğrusu bombaları falan da yok ediyor. Uzun zamandır Minecraft oynamaktan T N T, T N T diyorum ya artık. Videosunu çekmedim ama ben bayağı bir Minecraft Survival oynuyordum uzun süredir. Oradan aklımda T N T, T N T, T N T kalmış. Şunları şöyle alalım. Hop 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 hop. Şöyle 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 şöyle. Oğlum ya otuz yapamadık o hiti. Dur bakalım. Hop hop hop. Sakın. Abi ne meyveleri yere düşüreceksin ne de bombaları keseceksin. Zor ama imkansız değil. Dur bakalım. Allah Allah. Sen buraya gel, buraya gel, buraya gel. Oğlum oğlum ya hayır ya. Abi sadece bir tane bomba kestim. Aşağı düşse ne olurdu? İzleyeceğim. Evet, reklamı geç. Devam et. Kes abim. Ben orada o kadar aynı oynadım. Bırakamam şimdi. Aha aha çok güzel çıktı. Bu bayağı güzel. Bu arada rekoru geçtik, rekoru geçtik, rekoru geçtik. Oo abi biz bayağı iyi oynuyoruz. iki yüz üç oldu. Anam ne oluyor, ne oluyor? Meyve yağıyor her yerden. Kes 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 kes. Kes. Böyle. Güzel var ya, parçalarız biz buradakiler. Benden de iyi katanacı olurmuş ha. Katanacı ne ya? Şimdi bak hiç güzel olmadı ha. Allah Allah Allah. Tamam. Güzel güzel güzel. Çok iyiyiz abi.
Çok güzel. Mükemmeliz. Şöyle şöyle Allah. Allah. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Tamam, çok kötü falan değilim. Bombaları ıskaladım. Zaten ıskalamam gerekiyor bombaları. Dur dur dur. Hayır hayır hayır, çok kötüyüm. Benden iyi. Benden kötü, benden iyi. Kötüsü olmaz diyoruz. Ben böyle çok kötüyüm deyince şom ağzım bol olduğu için çok güzel oynamaya başlıyorum arkadaşlar. Benim totemim, bunu bilin. Abi bir dakika, bir çarpı yok oldu. Ne oluyor bakın işte böyle oluyor. Çok kötüyüm deyince dört yüz on üç olduk. Abo. Çabuk ya abi, bir tane ıskaladım. O nasıl oldu ya? Yok artık yani. Allah Allah. Ya abi ya nasıl aşağı gitti? Hayır, kesilmiş değil miydi o? Evet, bayağı bir şeyler aldık ama. dört yüz yirmi sekiz. Play again diyorum. Play again. Bakalım. Acaba bu tur ne kadar yapacağız? Tamam. Hoppala. Hop. Tamam, bunları es geçiyoruz. Okey, şunu şöyle, şunu şöyle yapsak, bunu böyle yapsak, bunu böyle kessek, bunu böyle kessek. Şöyle tamam. Mis gibi de oldu. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne? Kolum kaşınıyor. Bir yandan kolumu kaşımaya çalışıyorum. Bir yandan oynamaya çalışıyorum. Böyle bir yeriniz kaşınırsa kaşımamanız gerekiyor. Allah. Şu an sadece oyuna konsantreyim abi. Başka hiçbir şeyle ilgilenemiyorum. Dur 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 dur. Ha, geldi geldi. Baş parmağımın tırnağıyla zorla ekranı yola yola. Ekranı tırnağımla içine girdi tırnağım falan. Zorla oradaki şeyi yapacağım diye. Allah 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 Allah. Tamam. Kurtulduk. dört yüz yirmi sekiz nasıl yapmışız biz az önce ya? Bayağı çok şimdi söyleyince. Bakalım. Mo doksan dokuz leveli olmak istiyorsak. Tabii tek videoda olmayacağız zaten. Aha. Vur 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 vur. Vur otuz iki işte bu. Bu doksan dokuz leveli olacağım abi. Bu oyunu bitirmek için doksan dokuz level olacağım ben. Ben sırf bu oyunu bitireceğim. Yani bir anlamı ya. Nasıl iki, üç tane oluyor abi? iki tane olmadı mı? Ben mi yanlış gördüm? Aha, altı level güzel. Görevlere bakalım. Ona göre ya bitiririz ya bitirmeyiz. Bakalım. Missions. News değil abi. Missions. Missions. Ha.
Klasik var. sekiz oyun oynarız. bin beş yüz fruit. Ha, klasik modda oynarız abi. Tamam. Ha, zaten klasik modda oynuyoruz ya. Ben kafayı mı yedim? Tekrar bakalım abi. Klasikte bin point kazan. Ha, yüz points. Ee, on sekiz oyun oyna. Tamam. Biz bir klasikten oynayalım. İki görev tamamlarız zaten burada da. Hiç sıkıntı değil o iş. O iş bizde. Şöyle. Şöyle. Tamam, tamamdır. Allah. Allah. Hayır, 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 hayır. Tamam. Güzel. Bu ne be? Tamam arkadaşlar, şu an elime Steve oyuncağım geldi. At gitsin bu. Bunun şu an hiçbir önemi yok. Şu an tek konsantre olmam şey gereken oyun. Steve oyuncağı değil. Minecraft videoları neden gelmiyor arkadaşlar? Çünkü çok uzun oluyorlar da. Bir dakika. Az önce bir combo yaptık. Çok güzel bir combo oldu da. Allah, tamam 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 tamam. Kes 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 kes. Güzel. Böyle yapılır. Combo dediğim böyledir. Kombodan anlamayan bu oyuna gelmesin. Oynamasın bu oyunu. Ölmeyeceğim. Söz veriyorum, ölmeyeceğim. Hayır ya işte. Aa, şom ağzını açtın. Tamam, öleceğim. Söz veriyorum, öleceğim. Söz veriyorum. Şom ağzımla kayı kazanmaya çalışıyorum. Söz veriyorum, öleceğim. Aa, ya hayır abi, o bonus şeyi yakalayacağım derken. Yani. Skip abi ya. Ekstra bir şey kazanmayacağım. Abi ya. Ama galiba bütün şeyleri yaptık, görevleri. Bir bakmak istiyorum. Missions. Aa, bak yapmışız bir tane. Ha, bizim daha sekiz yüz seksen iki tane bir şey doğramamız lazım. O zaman abi şey olsun. Ben kayıt dışı biraz oynayayım bu oyunu. Şu görevi de yapalım. Slice bin beş yüz fruit görevini de yapalım. Ve bu videoyu bitirelim. Ya başlayacağım ya. Ne güzel iki yüz on sekiz yapmıştım. Nasıl öldüm ben ya? Evet, yedi level olduk. Buraları kestim. Siz canınız sıkılmasın diye. Hadi bakalım. Play again diyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Ama ben bir Missions'tan ne kadar kalmış? Bunun Türkçe dili var mı? Bakıp yokmuş abi ya. Onun Türkçe dili falan var diye biliyordum ben ama yokmuş. Aslında güzel bir oyun. Nasıl, niye yok anlamadım.
Şimdi abi. Play game diyelim. Ben buraları kesiyorum. Sizin canınız sıkılmasın. Başlayalım. Ya nasıl kaybederim abi? Nasıl kaybederim? Hayır. Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar bence bu video bu kadar olsun. Aynı gün içerisinde ben tekrar böyle video atarım. İkinci bölümde de şu Slice bin beş yüz Fruit videosunu yaparız. Ben, görevini yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir sonraki Fruit Ninja videosunda görüşmek üzere.